Arkadaşlar yeni bir hesap bizde bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yeni bir takipçimizin hesabındayız. Bu hesaba Brawl Pass'i alacağız. Aynı zamanda hesabın bayağı biriken kutuları vardı. Hatta şöyle göstereyim gençler. Kupa yolunda mega kutular, büyük kutular, bayağı kutuları var. Bunları da tek tek açacağız. Brawl Pass'ine geliyorum. Kademe kaça kadar gelmiş reis? Bak hocam bu adam da tamam mı? Kademe otuza kadar gelmiş. Ama ben bunu Surge'e kadar açabilirim. Nerede lan Surge? Aa buradaymış. otuzdaymış. Tamam abi. otuza geldiğimizde Surge'ü açacağız. Önceki sezondan da bu hesabın on tane kutusu var. Direkt karakterlere geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabın otuz altı tane karakteri var. Açılmayan Gale ile Surge var. Zaten Surge'ü Brawl Pass'ten alacağız. Onu biliyorsunuz. Gale'i de kutulardan çıkarmaya çalışacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Yani burada o kadar kutu var ve burada da mega kutu var arkadaşlar. Bir zahmet çıksın değil mi Supercell bak. Bize vermezsen harbiden ayıp edersin abi. Buradan direkt geliyoruz arkadaşlar. Hemen yüz yetmiş elması. Direkt bu hesaba da yatırıyoruz. Ödeme başarılı oldu. Elmaslar gelsin. Supercell hızlı ver reis. Kaç elmas oldu? yüz doksan. Oo. Baba yüz doksanı sever mi? Sever abi. Buradan direkt geliyoruz arkadaşlar. Bu hesaba da hemen Brawl Pass'i baba yapıştırıyor. Yapıştırıyor. Gördüğünüz gibi hepsini burada açtık. Şimdi bunları açmaya başlayacağız. Harbiden hesabı bugün maxlamaya çalışacağız abi. Gerçekten bu hesabı maxlayıp oyunu bu videoda bitireceğiz. Kutuları açmadan önce arkadaşlar bu videoyu sizlerden en az bir otuz beş bin beğeni bekliyorum arkadaşlar. Yeni bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoyu mutlaka en az bir otuz beş bin beğeni atmayı unutmayın gençler. Çünkü her videoda bunu söylüyorum abi. Sadece videoyu beğenip kanala abone olan kişilerin hesaplarına giriyorum. Bu kardeşimiz de en son attığım videoyu beğendi ve kanala abone olduğu için bunun hesabına çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki bölümde sizlerin hesabını buradan Brawl Pass'i almamı istiyorsanız burada Super Ranger Bro falan da var abi. Yani yeni karakter Gale'e kadar, bak pardon Surge. Gale nereden çıktı hocam? Surge'e kadar almamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizlerden en az bir otuz beş bin beğeni bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten bu bölümü atarsınız çünkü çok seviyorsunuz abi. Aynı zamanda arkadaşlar biliyorsunuz geçen gün size bir meydan okumuştum. Dedim ki abi şu anda yedi yüz yetmiş dokuz bin aboneyiz. sekiz yüz bin abone olduğumuzda aranızdan sekiz kişinin hesabını birden girip Brawl Pass'i bir videoda alacağım abi. Gerçekten bu da Türkiye rekoru olacak. O yüzden arkadaşlar hala kanala abone olmayanlar varsa aşağıdan mutlaka abone olmayı unutmasın. Çünkü dediğim gibi sekiz yüz bin abone özel abone olan kişilerin hesaplarından sekiz kişiyi birden seçeceğim abi. Onların hesabına buradan Brawl Pass'i sonuna kadar alacağım hocam ya. Size meydan okuduktan sonra arkadaşlar kutuları açmaya başlayalım. Bakalım bu video otuz beş bin beğeni gelecek mi? Ya da sekiz yüz bin abone olacak mıyız? Yani bunları yaparsınız diye düşünüyorum. Başlıyoruz gençler. Bakalım bu hesaba ne çıkaracağız. Bir dakika, öncelikle ben ne yapacağım biliyor musunuz? Zaten buradan ne yapabiliyorduk? Surge'ü alabiliyorduk abi. Surge'ü sen bize buradan bir ver Supercell. Surge geldi abi. Şimdi Surge'ü maxlamaya çalışacağız. Bir dakika hemen karakterlere geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz yedi tane karakter oldu. Surge'ü hemen çıkardık bu hesaba. Sadece Gale'imiz kaldı. O Gale'i de bu kutuları açıp çıkaracağımızı düşünüyorum. Super Ranger Burak gel. Reis senin skinini severim kardeşim. Bu bölümde arkadaşlar dediğim gibi oyunu bitirmeye çalışacağız. Gerçekten oyunu bitireceğiz zaten. Hani son bir tane şey kaldı. beş yazdı Mega'dan vermiyor. Supercell yine ayıp etmeye başladı abi. Buradan bir büyük.
Büyükten buradan da vermedi arkadaşlar. Bir savaş kutusu. Oğlum savaştan ver ya. Önceki bölümlerde veriyordu arkadaşlar. Ha bu arada bak yine şunu söylemeyi unuttum ha. Bugün de saat ikide Nono Live'de canlı yayında olacağım. Orada ikinci kulübümüzü açtık arkadaşlar. Sizleri yeni kulübüme alacağım abi. Oraya mutlaka gelmeyi unutmayın. Yani saat ikide Nono Live'de canlı yayındayız arkadaşlar. Orayı bekliyorum hepinizi bak. Bak hocam oraya geldiğiniz zaman sizleri kulübe alacağım. Yeni bir kulüp açtık abi. Oraya gerçekten hepinizi bekliyorum oğlum. Geliver Supercell. Bugün bu oyunu bitireceğiz lan. Bu hesabını da <laughs> yemin ediyorum bu hesabını da bitireceğiz. bir mega beş yazdı oğlum. Gale'i ver lan. Reis Gale'i vermen lazım. Nani, bir Reis, mister P. Max geldi. Bir büyük kutu. Yalnız bak hissediyorum abi. Bu, bugün de hissediyorum gençler. Gerçekten şeyden verecek. Bak nerede lan Surge? Buradasın kardeşim. Tamam gördüm seni. Buradan basıyoruz abi. Harbiden içime doğuyor. Bugün büyük kutulardan çıkacak abi. Megalardan değil de yine büyük kutulardan hissediyorum arkadaşlar. Ben hissettiğim zaman efsane hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir büyük kutu buradan bir şey verir mi? Vermedi kardeşim. Burada var yalnız bak şeyimizde de bayağı bir büyük kutu var. Mega kutu var abi kupa yolunda. Onları da açacağız gerçekten arkadaşlar. Bugün bu hesapta oyunu bitireceğiz diyorum. Yapıştır ver oradan, vermedi. Allah belanı versin. Surge. Max geldi. Nani Reis, Jackie, mister P geldi. Aşağıda elli tane altın var. Bunları da alalım arkadaşlar. Bir büyük kutu lan buradan ver ya. Ya Supercell. Ağlayacağım abi bir dakika. yüz altın. Arkadaşlar bak taktik yapacağım. Bu sefer taktik işe yarayacak. Basıyorum abi. Evet şaklanın üstünde ne zaman açsam çıkmadı. Bugün de çıkmıyormuş arkadaşlar. Jackie, Max geldi. Surge, mister P iki yüz jeton. Baba jetonları sever arkadaşlar. Yani bunu zaten herkes biliyor. Bir büyük kutu daha veriyoruz buradan. Ya kardeşim Supercell ver bak yemin ediyorum bak. Bu videoda bitirmemiz lazım abi oyunu. Arkadaşlar oyunu bitirmemize izin vermiyor Supercell. Bak bana vermesin yemin ediyorum, beni biliyorsunuz arkadaşlar. Gider sinirimden abi dükkandan tamam mı şey yaparım. Hani çıkana kadar mega kutu açarım ben, böyle bir kekoyum abi. Ben yaparım arkadaşlar biliyorsunuz. Bir büyük kutu daha buradan açıyoruz. Abi gelmiyor lan. Lan Gale'i versene, sadece hesabın Gale'i eksik reis. Reis'cim Gale'i ver. Surge'ü bile aldık lan oradan. Oğlum Surge'ü bile aldık abi, vermiyor arkadaşlar, vermiyor. Yemin ederim vermezse var ya Supercell. Harbiden bugünün en ayıbını eder. Yapıştır dört yazdı. Oo dört ne demek lan, bir dakika. mister P. Surge. Sprout geliyor mu abi, yapıştır, Allah belanı versin ya. Babayı alırsın demekmiş arkadaşlar dört yazması. Oğlum yalnız bir dakika, dört yazdı aksesuar verdi. beş yazınca niye vermiyor o zaman? Bir dakika ben bunu anlamadım abi. Ya reis ver artık, ver bak çıldıracağım. Çıldıracağım. Gale ver reis. Gale'i vermem lazım. yüz altın, yüz altın da alalım. Bir rozet. Rozeti de yapıştır. Savaş kutusundan vermesi. Abi buradan da arkadaşlar çıldırıyorum. Uşağım çıldırıyorum. Surge gel sana basayım kanka. Sana basmayı babası vermişse ver. bir mega altı yazdı. Geliyor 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 geliyor. Oyunu bitiriyoruz. Hadi lan. Surge, Max, Nani Reis, mister P iki yazdı.
Oğlum mega kutudan altı yazdı. iki tık hakkı yanıyor lan şu an. Oha. Birisi yıldız gücü olacak. Birisi de search olacak. Pardon search diyorum. Gale olacak abi. Buradan yapıştırıyoruz. Yıldız gücü verdi. Kartal gözü buradan. Bu Allah belanı versin Supercell. Supercell ne yapıyorsun sen Supercell? Oğlum Gale'i vermen lazım. İki tane yıldız gücü verdi arkadaşlar bak. Yemin ediyorum en şanssız kutu açılımı olabilir abi. Lan Gale'i vereceksin. Abi neyse tamam, yıldız güçleri de çıksın. Sonuçta hesabı maxlıyoruz gençler. Abi ver oğlum, yolunun sonuna geldik. Ya kardeşim geliyorum arkadaşlar. Allah belanı gene vermedi. Gene aksesuar oğlum, çıldıracağım çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım. Rozet. Ya kardeşim lütfen ver bak Supercell. Allah'ını seviyorsan diyorum bak. Allah'ını seviyorsan ver hocam. Yok buradan da vermedi arkadaşlar. Geliyoruz abi, burada kupa yolunda bayağı bir mega var. Bunları açmadan önce açmadan önce bir dakika. Burada ne var hocam? Burada da büyük kutular var. Bunları baba görür mü? Görür. Bak buradan verecek. İzleyin. İzleyin, hissediyorum, izleyin izleyin. Bak nasıl verecek. İzliyor musunuz hocam? Buradan vereceğini baba hissettiyse verir abi. Lan versene oğlum bak, o kadar artistlik yaptım arkadaşlar. Vermezse ayıp oluruz. Yemin ediyorum ayıp eder Supercell'e. Kardeşim vermen lazım ya. Son dört büyük kutu buradan artık ya bir şey demiyorum. Tamam verme ya. Ya verme, gerçekten istemiyorum. Verme Supercell. Abi verirsen adam değilsin. Verme, istemiyorum ya. Ben mega kutulardan çıkaracağım kardeşim, verme. Vallahi verdi verdi. Veriyor musun hadi. Veriyor musun, veriyor musun? Ver Supercell. Pardon hocam. Sana verme dedikten sonra veriyorsun değil mi sen? Yapıştır. Allah belanı versin Supercell. Lan oğlum bütün yıldız güçlerini verdi oyundaki, hala vermedi. Buradaki megalardan artık ver abi. altı yazdı, geliyor. Geliyor abi, bu sefer geliyor arkadaşlar. Basıyoruz. Dani, Sprout, Surge, Max, mister P. Yapıştır oradan Gale'i. Allah belanı versin. Bir büyük kutu açıyoruz abi. Buradan da vermiyor. Devam ediyoruz. bir mega beş yazdı. Buradan da vermiyor. Abi yemin ediyorum bu videoda maxlayalım hesabı bak. Bak hesabı maxlamak istiyorum abi. Vermem lazım, geliyor. Bu sefer gelme zamanı. Yapıştırıyorum abi. Allah bin belanı vermesin seni. Supercell verdiğin her şeyi verdin. Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim, bana Gale'i vermedin. Basıyorum mega'ya beş yazdı. Sprout, Max, Surge. Abi beş yazdı, geliyor. Geliyor, bu sefer gelsin. Yalvarıyorum gelsin. Yapıştırıyorum. Allah bin belanı vermesin. Artık yeter, yemin ediyorum ağlamak istiyorum arkadaşlar. Troll vallahi yemin ederim dünyanın en büyük trollünü yapıyor Supercell. Artık dörtten sözler veriyorsun değil mi? dörtten vermen lazım. dörtten de veremedi. Bravo. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Bir büyük kutu daha. Buradan artık gelsin. Abi gelmiyor. Yok, ısrar etti Supercell. Vermeyecek. Vermeyecek ama altı yazdı. Geliyor bak. Bak artık bundan gelsin. Nani, Surge, mister P, Max. Abi gözümü kapatacağım. Ben bakmayacağım ya. Ya yemin ediyorum bastım ya. Geldi mi lan? Geldi mi acaba? Allah belanı vermesin. Gelmedi, gene gelmedi.
Gene gelmedi abi. Ne yapıyor Supercell bugün? Oğlum bir hesap maxlayacak. Gel lan gel lan. Lan sadece gel lan, basıyorum gene beş yazdı. Max, <laughs> Sprout, Search. Nani Reis iki yüz jeton geldi abi. Gerçekten çıldırdım arkadaşlar. Basıyoruz bir büyük kutu. Oğlum bundan da vermedi. Arkadaşlar bir dakika, kutu kaldı mı? Burada yüz on dokuza üç tane mega kutu satıyor arkadaşlar. Buradan verecek bak. O yüzden vermiyor. İzleyin şimdi. Buradan seksen elmas yatırıyorum bak. O kutudan da sıçacak abi. Ben biliyorum abi, Supercell'in huyunu biliyorum. Yani diyor ki para yatıracaksın diyor. Sen buradaki üç megayı açacaksın abi diyor. Sen bunları açmadan sana karakter yok diyor. Bak vermiyor. dört yazdı. Oğlum dört yazma bak, beş yaz, yemin ediyorum bir şey demeyeceğim. beş yaz, beş, dört yazıyor. Allah bin belanı. Ya yemin ediyorum var ya arkadaşlar, çektiğim en lanetli video olabilir. Gene dört yazdı. Oğlum dört ne demek ya? Ya dört ne demek ya? Ya Supercell git ya. Yemin ediyorum sana var ya. En az bir kırk bin beğeni atmayı unutmayın abi. Kanala hala abone olmayan varsa da mutlaka abone olmayı unutmasın. Dediğim gibi sekiz yüz bin abone olduğumuzda sekiz kişiye birden Brawl Pass alacağım. Bu da babanın Türkiye rekoru olacak. O rekoru görmek istiyorsanız mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Yani aşağı bakın, abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine baksın. Hoşça kalın ve bay bay.